Zeynep'le Her Şey Dahil'den herkese merhaba. Bu videoda çok lezzetli kıymalı bazlama yapacağım. Şimdi nasıl yapılıyor ona geçelim. Öncelikle hamurunu yapmaya başlıyorum. Hamuru için yarım su bardağı kadar süt, ılık süt ve yarım su bardağından biraz daha az ılık su ilave ediyorum. İçerisine bir tatlı kaşığı toz maya, ardından bir çay kaşığı şeker ve bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Bir tane de yumurta ilave edip çırpacağım. Şimdi de azar azar un ilave edeceğim. Bu aşamada 2 çorba kaşığı da sıvı yağ ilave ediyorum. Evet, yavaş yavaş hamur oluştu artık. Hamur için 3,5 su bardağı kadar un kullandım. Şöyle elime yapışmayan yumuşak bir hamur elde ettim. Şimdi de hamuru şöyle bir kabın içerisine bırakıyorum. Hafif bir şekilde elimi yağladım. Şimdi hafif böyle üzerine süreceğim. Bu şekilde. Ve sonra bir tane kağıtla üzerini kapatıyorum. Üzerine şöyle bir bez sererek yaklaşık 1,5-2 saat kadar hamurun mayalanması için bekleteceğim. 1,5-2 saat sonra görüşmek üzere. Evet, 2 saat oldu. Aslında hamur mayalandı ama hamura geçmeden önce iç harcını hazırlayacağım. İç harcı için 300 gram kıymanın içerisine 2 tane orta boy soğanı, kuru soğanı rondodan geçirdim ve yanına da kapya biber 2 tane. Bunu da rondodan geçirdim. Şimdi onları ilave edeceğim.
Ardından da baharatları ekleyeceğim. İstediğiniz baharatı ekleyebilirsiniz. Benim ekleyeceğim baharatlar tatlı biber, kekik, acı biber, tuz ve karabiber. Bunları birer çay kaşığı ve tuzu da bir tatlı kaşığı ilave ediyorum. Şimdi bunları yoğuracağım. Hazırlamış olduğum harcı şöyle 4 parçaya ayırıyorum. Şimdi de artık hamura geçebilirim. Hafif bir şekilde tezgahımı yağlıyorum ve hamuru 3 ya da 4 parçaya böleceğim. Şöyle üzerinde kapatacağım ve 15 dakika daha bekleteceğim. Hamuru şöyle elimizle açarak içerisine kıyma dolduracağım. Şimdi de üzerine poşetle kapatıp 15 dakika kadar bekleteceğim. Hamur yeteri kadar dinlendi. Artık tepsiye alabilirim. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsinin içerisinde şöyle elimle açıyorum. 180 derecede önceden ısıtmış olduğum fırında 30 dakika kadar pişireceğim. Pişen bazlamaları şöyle tabağa alacağım. Ve üzerine tereyağı gezdiriyorum. Ardından da pul biber dökeceğim. Ve biraz da maydanoz ilave edeceğim.
Şöyle de yapabiliriz. Şöyle de kapağını kapatabiliriz. Biraz bekletelim. Evet, şimdi bakalım nasıl olmuş. Şöyle bir kıvamına bakmak istiyorum. Çok da yumuşamış. Şöyle hala sıcak. Uf, bayağı sıcak. Gördüğünüz gibi içi de çok güzel gözüküyor. Çok lezzetli. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha farklı ve daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.